Bir şarkı, bir hikaye. Saygıdeğer gönül dostlarım, sizlere bildiğiniz, aşina olduğunuz, sık sık söylediğiniz ve duygusal ortamlarda sevgililerin birbirlerine olan duygularını anlatan bir şarkı olarak bildiğiniz ve bu duygular ışığında dinlediğiniz bir şarkının hikayesini anlatmak istiyorum. Eminim ki bu hikayeyi dinledikten sonra şarkıyı başka bir ruh haliyle dinleyeceksiniz. Duygusallığınız bir başka yöne kayacak. Evet, bu şarkının adı Orhan Seyfi Orhon'un yazmış olduğu Hani o bırakıp giderken seni bu öksüz tavrını takmayacaktın. Alnına koyarken veda bu seni, yüzüme bu türlü bakmayacaktın dizeleri. İlk etapta iki aşığın birbirine yazdığı dizeler olarak algılanıyor. Ve hatta çok zaman bu eser çalınırken çiftler dans etmiştir. Musikimizde ne yazık ki bu tür hatalar var. Şarkıların hikayesini anlatmadıkları için, bilmediğiniz için, bilmediğimiz için en acısı da bunlardan bir tanesi de H on beşli on beşli. Aslında o on beşlilerin ne olduğunu bir bilseler, bu ülke için, bu topraklar için, vatan için kanlarını döken on beşlik çocuk, delikanlı diyemiyorum, çocuk olduğunu bilseler, o şarkı çalarken şıkır şıkır oynarlar mı acaba? Evet, ben de bu şarkıyı maalesef hikayesini okuduktan sonra içim burkuldu. Bilmiyordum bu hikayesini, bilmiyordum, ben de bilmiyordum. İçim yandı. Allah kimseyi evlat acısıyla sınamasın. Orhan Seyfi Orhon'un kanserden ölen kızı için yazdığı bir şiir ve şarkı. Evet, size bu öyküyü anlatmak istiyorum.
Babası kızının kapısını açarken bir an duraksadı. Sessizce kapının kolunu aşağı indirdi. Kızının bugün daha iyi olması için dua etti. Gün boyunca kızına doyasıya sarılmayı düşünüyordu. O yüzden bütün işlerini iptal etmiş, akşama kadar onun yanında oturmayı planlamıştı. Uyuyup uyumadığını kontrol etmek için usulca yatağın üstüne eğildi. Kızı perişan halde görünüyordu. Gözleri yaşaran baba, kızının bu halini görmesini istemediği için usulca eğildi ve dudaklarını kızının alnına koydu. Öpmedi. Çünkü öpmek çok kısa bir andı. Öyle durdu. Ve derin derin nefes alarak kızının kokusunu içine çekti. Tam çekilmek üzereyken kızı birden eliyle babasının kolunu tuttu. Öylece kala kaldı baba. Ama biraz daha orada o halde dursaydı gözyaşları kızının yüzüne damlayacak, ağladığı anlaşılacaktı. Yatağın yanındaki sandalyeye oturdu. Kızı o kadar bitkin düşmüştü ki çok kısık bir sesle "Babacığım, annemin öldüğü günü anımsadım. Sen ağlıyordun. Ağlıyordun. Annemin ölümü seni çok etkilemişti. Ne olur bana söz ver baba. Ağlama. Arkamdan ağlama." Kızı babasından bir imkansızı istiyordu. Ağlama diyordu. Ağlama.
Ve bu sözleri söyledikten birkaç dakika sonra gözlerini yumdu. Ve bu hayata bizlere veda etti. Kızının cansız bedeni hala ateşler içindeydi. Buna rağmen üşümesin diye battaniyeyle sardı ve kızını bahçeye çıkardı. Kızını sandalyeye oturtup yere diz çöktü, başını kızının kucağına koydu ve hıçkırıklara boğuldu. Ardından dudaklarından şu dizeler döküldü. Hani o bırakıp giderken seni, bu öksüz tavrını takmayacaktın. Alnına koyarken veda bu seni, yüzüme bu türlü bakmayacaktın. Yüzüme bu türlü bakmayacaktın. Hani ey gözlerim bu son vedada, yolunu kaybeden yolcunun dağda, birini çağırmak için imdada, yaktığı ateşi yakmayacaktın. Yaktığı ateşi yakmayacaktın. Yakmayacaktın. Gelse de en acı sözler dilime, uçacak sanırdım birkaç kelime. Bir alev halinde düştün elime. Hani ey gözyaşım akmayacaktın. Hani ey gözyaşım akmayacaktın. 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 Akmayacaktın.